Merhaba arkadaşlar. Bilsem'e yönelik hazırlık çalışmalarına devam ediyoruz. Yine Manisa'dan Elif Su arkadaşımızla beraber sorularımızı çözeceğiz.
Tamam hocam.
Elif Su arkadaşımız şu anda programımıza bağlandı. Evet Elif Su, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet, nasılsın?
İyi misin? Nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim. Peki. Şimdi böyle bir güzel resim vardı. Ben de onu buraya aldım. Analitik düşünme yeteneği nasıl geliştirilir diyor. Onunla ilgili de 3 tane öneride bulunmuş. İşte polisiye romanlar okuyun. Matematik bulmacaları ve sudoku çözün. Bir de demiş ki interaktif zeka oyunları oynayın. Yani bu zekayı geliştirmede 3 ayrı faktör olarak öneride bulunulmuş. İlk slayta onu koydum. Ama bizim asıl ele alacağımız şey bu değil. Bizim yaptığımız derslerin nelere faydası var? Bir de onlarla ilgili kısa birkaç cümle var. Onlara geçeyim bak Elif Su. Evet, bilsem hazırlık dersleriyle öğrenciler neler kazanır? Zeka gelişimi hızlanır, hafızası güçlenir, düşünme ve öğrenme becerileri gelişir, dikkat ve kendine olan güveni artar. Bak, dinlediklerini ve okuduklarını anlaması kolaylaşır. Analiz ve gözlem yeteneği keskinleşir. Sebep-sonuç ilişkisi kurması hızlanır. Problem çözüm becerisi artar. Soruları doğru ve hızlı yanıtlar. Bir de bilsem sınavlarına daha verimli hazırlanmış olur şeklinde özetleyebiliriz. Ben bunları geçeyim. Bizim asıl yapmamız gereken bölüme geleyim. Evet. İlk sorumuz dikkatle ilgili, ayrıntıyı görme ile alakalı.
Ama birisi mesela ucu gözükmüyor, birisinin ucu gözükmüyor mesela. Mesela ikinci farkı da buluyor.
Öyle mi? Evet, bir işaretle o zaman.
Şurada yok.
Evet. Güzel. İyi gördüm bunu. Peki o zaman geçiyorum. D1 doğrusu üzerindeki 3 nokta ve D2 doğrusu üzerindeki 2 noktayı köşeleri kabul eden kaç farklı üçgen çizilebilir?
Yani istediğimiz gibi çizebiliyoruz.
Evet, istediğimiz gibi çizebiliyoruz. Aynen.
En doğrusu böyle olsun yani.
Doğru, bir tanesi böyle. 1.
Sonra silelim bunu.
Tamam.
Sizin dediğiniz gibi şuraya. Şöyle de şöyle. Her şekilde üçgen olabiliyor mesela böyle.
Evet. 1.
1, 2, 3 tane buluşuyor.
3 tane oldu değil mi? Bir tanesi şu ortadaki sayarsak şöyle. Evet.
Sonra burada 4 oldu.
4 oldu.
Ben de şunu da gösterelim. Sonra bu da saydık bunu.
4 oldu.
Şöyle 5 oldu. Şöyle 6 oldu.
Doğru.
Şöyle.
Evet. 6 oldu.
Bir düşünüyorum, düşünüyorum ama daha fazla bulamadım ben.
Ama 6 tane buldun. Güzel. Hemen geçiyorum o zaman bu soru. Ona benzer bir sorumuz daha var Elif Su. Diyor ki aşağıdaki şekilde kaç tane üçgen görüyorsun? Tek tek sayabiliriz tabii. 3 burada var. 3 burada var. Evet. Her tarafta üçerli düşünebiliriz. Mesela bak şu bir üçgen ya Elif Su.
Hı hı.
Biraz uzatırsak iki üçgen olur. Bir daha uzatırsak 3 üçgen olur.
O zaman şimdi şöyle ben bir daha sayayım.
3, 3, 3, 3 tane 3, 9 ediyor zaten. Sonra bir tane şöyle düşünebilirim. 10. Bir tane şöyle düşünebilirim.
Şimdi şöyle bir toplam 2,
Evet. 1, 2,
3 tane şöyle 3, sonra 4, 5, 6, 6 tane, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
evet. 3 tane oldu. 12. Ay.
Aslında gösteremedim ama tekrar sayayım. Bir gözden geçireyim dedim.
Saydım, sayman yeter. Evet, kendin buluyor olman iyi. Yani şunu da gördün değil mi? Mesela bak şöyle bir üçgen yapabiliriz.
Evet. Mesela şöyle de yapabiliriz.
Evet, aynen.
Sonra siz şöyle yapmıştınız. Şöyle, sonra böyle yaparız bir de uzun mesela. Bir de böyle, bir de mesela böyle.
Doğru.
Sonra böyle şuraya.
Bir de şunu
Sonra böyle buraya.
şu hı,
Sonra böyle buraya.
tebrikler.
Hocam ben okullar açılınca şey yollayacağım size.
Ne?
Mektup.
İyi, çok mutlu olurum ha, çok sevinirim. Bir hafta sonra değil mi? Haftaya açılıyor okullar.
Hı hı.
Hadi bakalım. Bir de buradaki kaç tane sayı varmış? Onu bulabilir misin?
Tamam. 8, birden başlayalım şöyle.
Tamam. Önce bir mi bu?
1, 2,
Bir. Evet.
3, 4.
Çizerek gösterelim. Yapılabilecekleri olsun. Heh, şimdi doğru gidiyoruz bak. 6 var bir de en yukarıda. Sonra 8 yapabiliriz. Evet. Bence bunlar. 9'dan sonra bir de 0 koyarız.
Evet arkadaşlar, Zoom bağlantımız kopmuştu. Tekrar bağlandık. Şimdi de Elif Su arkadaşımız linki gönderdim. O da katılır. Kaç kilidin açık olduğunu sayabilir misin diye. Evet. Dikkat, odaklanma, konsantrasyonu sağlamaya yönelik bir sorumuz var. Şimdi Elif Su arkadaşımız girince soruyu onunla birlikte yapmış olacağız. Şu kısmı açayım.
Taş kilidin açık olduğunu bulabilir misin? Bam, bam, bam.
Evet. Çok hızlı ve seri bir şekilde
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11 tane tam bir futbol takımı sayısınca diyebiliriz. Evet. 11 taneyi hızlıca buldum. Tamam, güzel. O zaman hemen devam edelim. Bir de buradaki işlemi bulmaya çalışalım. Evet, bir ilişki, bağlantıyı, kuralı görmeliyiz. Güzel. Aynen. 3 ile 4 topluyorsun 7. 4 ile 5 topluyorsun 9. 3 ile 5'i topluyoruz 8. Peki o zaman soru işareti
12 eder. 12, 12.
12. Bu kadar hızlı ve pratik yaptık. Tebrik ederim. Aferin. Peki devam ediyoruz. Sembolik işlemler. Sembolleri rakamlarla eşleştireceğiz.
Tamam.
Evet.
Çok kolay. Şimdi 4 artı 4 4 diyor. O zaman 4, 8, 12 eder. Doğru.
Evet.
Bunlar 4. 4 artı güneş 13 ediyormuş.
O zaman en alttakine 4 yazalım.
Şimdi bu 4, 9, evet. Güneş 9.
Güneş 9.
Hı. 9 eksi kaç? 2 eder.
Evet.
7. Kardan adam 7.
Kardan adam 7.
Şimdi 4, 9 daha 13. 13, 7 daha 17 desek 20.
20. Gördün mü bir?
Hocam mesela böyle hani aynı bu gibi mesela örnek diyelim 15. Diğer tarafta buna 9 toplayacağız.
Evet.
Ama tekli olması gerekiyor illa ki böyle alttaki.
Evet.
Ben bu 5 ile 9'un yerini değiştiririm. Böylece daha kolay olur.
Evet. Daha kolay.
Büyüğe daha küçük toplamak daha kolay olur. Mesela şimdiki gibi böyle de oluyor. 13 artı 7.
Evet.
Şimdi 13'ü teker teker 7 mi yani 7 mi toplamak daha kolay yoksa 17'ye mi 3 toplamak daha kolay?
3 mü? Evet. 17'ye 3 tabii daha kolay.
Hem bunu mesela benden küçükler için mesela parmakla sayanlar teker teker saymak için daha kolay mesela.
Evet.
7 kere mi saymak istersin yoksa 3 mesela?
Evet. Onun için
Bunun için
kısa yoldan bulma için iyi bir yöntem. 17'ye 3 ekliyoruz o zaman. 17, 18, 19, 20 şeklinde. Bazı anne babalar hani bilsem hazırlık noktasında çocuklarına bu tür videoları izletiyorlar. Mesela bir tane öğrenci diyordu ki hocam ben sizin bütün burada paylaştığınız videolarınızı izledim, takip ediyorum sizi diye mesaj yazmış.
görüyorum.
Peki şimdi bir de buradaki sembolleri rakamlarla eşleştirelim bakalım. Nereden bulabiliriz diye düşünelim. Ben ilk planda şu 8
Şimdi üzüm artı limon kaç eder diyor.
bak.
Eşittir muz ediyormuştur kaç eder diyor. Muz ediyormuş.
Evet.
8 eşittir 2 tane üzüm diyor.
Evet.
8'in yarısı bunlar 4 demekmiş.
Güzel.
Demek bunlar 4. O zaman şimdi
Evet Elif Su bir de 4'ü bulduk ya. Şu kayısıyı da bulursak o zaman buradakini bulmuş olacağız. O zaman muzu da bulmuş olacağız. Dolayısıyla burada 1 olduğuna göre çilek de 4 ise kayısıdan 4'ü çıkarınca 1 kalıyormuş.
kayısı kaç?
O zaman kayısı kaçtır?
O zaman kayısı 3.
3 olur mu? 3'ten 4 çıkar mı?
Ay hocam ya. Saçmaladım işte 5.
Evet, aynen. Değil mi? O zaman kayısı 5. Peki kayısı 5 ise Elif Su, muz kaçtır?
Şimdi 4 ile 5'i toplarsak 9.
9. Evet, o zaman şu muzun olduğu yere 9 yazayım. Neyi kaldı bulmadığımız Elif Su? Şimdi.
9 dedik.
Evet.
Şimdi
Bulmadığımız bir şey kaldı.
Kayısı dur şey portakal kaldı. Portakal.
Evet, portakal kaldı.
Şimdi muz 9'sa şimdi 3 çarpı portakal 9 ediyormuş. O zaman muz ediyormuş.
Evet.
Muz da 9 demekse
Evet.
şu kaçla çarparsak 9 eder. Tabii ki de 3.
Portakal 3. Kayısı kaçtı? 5. Muz da 9. Peki işlemin sonucu kaç olur?
O zaman şimdi 5, 3, 9. Şimdi 14'e 3 toplarsak kaç eder? Şimdi 14'e 3 toplarsak tabii ki de 17 eder.
Evet. Yani cevabımız 17 olacak. Peki Elif Su, son sorumuz bu olsun. Burada da bakalım kare kaç?
Hocam burada toplam kaç köşe var? 4. Şimdi burada kaç köşe var? 4. Burası 7 oluyor. Burada 4. İki dairede
O zaman demek ki köşe sayısına göre değilmiş demek. O olmadı.
o zaman bu daireler toplam 3 etse, bu 4 etse anca böyle olur.
Evet.
Ama şimdi bu daireler burada şey ederse 1,5 ederse, bu da 4 ederse olmaz. O zaman burası da şey edecek.
Hayır.
2,5.
Buçuklu olmaz. Tam olacak. Tam olarak düşüneceğiz.
O zaman burası şey olacak. 3. Bu ikisi de 2 olacak.
Hadi bakalım.
Şimdi 3, bu 2.
O zaman buna 2 dersen, buna da 3 dersen 5 ediyor. Olmuyor. Elif Su bak, bu ikisi 5 ediyor. O da uymadı.
Bir de bunlara şey desek 1.
Tamam. 1. Evet.
6 ise bunlara 3 desek
Evet. Süper.
şöyle oluyor.
Şimdi oldu. Oldu oldu.
Şimdi bu 3, 1, burada 1, 1, 1, 2.
Bu da 1. Süper. İşte bu. Bunu da çok iyi çözdün. Tebrik ederim seni. Gerçekten sende müthiş gelişmeler var. Çok farklı açılardan bir anda farklı farklı düşünüyorsun ve olması gereken doğru cevabı bulabiliyorsun hızlıca. Evet Elif Su, tebrik ediyorum seni. Günden güne yıldızın parlıyor senin. Evet. Bugünkü dersimizi bu sorumuzla bitiriyoruz. Yeni, farklı, orijinal zeka soruları ile diğer sunumlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyoruz. İyi çalışmalar. Bizi takip etmeye devam edin.